Cami, okul, mezarlık olan e, asla ve asla bundan sonraki süreçte Kartepe Belediyesi'nin ve belediyemizin kullanma imkanı olmayan, kullanmayacağı e, bir takım araziler bunlar. Tabii e, takdir edersiniz hem belediyemizin hem de yüzde yüz hissesi belediyemize ait Kartepe A Ş'nin hem vergi hem S G K borçları var. Ve şu anda da bu yapılandırmayla alakalı biz tüm borçlarımızı yapılandırdık. Ee, ama peşin indiriminden yararlanabilmek için bu arazilerin hazineye devri gerekiyor. Ee, biz bunları hazineye sorduk. Hazinenin onayladığı araziler bunlar. Hazinenin almayı kabul ettiği araziler. Bu süreci zaten takip ediyorduk biz. Ee, bunların hazineye devriyle alakalı bir konu. Belediyemizin borcunu azaltacağız. Ee, hatta vergi borcunu muhtemelen tamamıyla kapatacağız e, bunlarla birlikte. Durum bundan ibaret. Ee, burada tabii vaktimiz çok yok. Yani bu bir yapılandırma ve süreçle alakalı bir konu. Dolayısıyla bunu benim direkt geçirmem gerekiyor. Komisyona gönderme şansım yok çünkü komisyona gönderdiğimizde yapılandırmadaki o peşin ödeme süresini geçiriyoruz. Onu geçireceğimiz için e, bu sefer hiçbir anlamı kalmayacak. E, o nedenle durum bundan ibaret. Bununla ilgili söz almak isterseniz buyur.
Evet Sayın Başkanım, aslında biz komisyona sevkini talep ediyoruz. Neden? Çünkü bu Kartepe Belediyesi ve Kartepe Temizlik A Ş'nin vergi borcu ne kadar, güncel vergi borcu ne kadar, bu taşınmazların değerini, ya bu taşınmazların değerini ne kadarını karşılayacak, bunları komisyonda tartışmamız gerekirdi.
Onlarla ilgili bilgiyi veririz.
Eğer aciliyeti varsa bir önceki ay da getirebilirdiniz aslında.
Var.
Hani bu aya sıkıştırılması e, gereksizdi diye düşünüyorum eğer aciliyeti varsa.
O Özlem Hanım, onay geldi mi oluyor anca. Onlardan onay gelmeden benim meclise getirmemin bir anlamı yok.
Hı hı.
Hazineden, milli emlaktan onay gelmesi gerekiyor bana. Burada bir şey yok. Bu bir satış değil. Burada bir hazineye devri. Yani aslında aslında e, hazineye ait olması gereken yerlerin, yani bugün bir okul arazisinin zaten hazineye ait olması gerekir. Bugün bir cami ya da mezarlık arazisinin zaten hazineye ait olması gerekir. Mesela mezarlıkların ilçe belediyelerinin ait olması zaten doğru değil aslında. Ki ihtiyaç olduğunda bile kamulaştırmayı Büyükşehir Belediyesi yapıyor ya da hazine yapıyor. Durum bundan ibaret. Aslında olması gereken yere veriyoruz, hazineye devrediyoruz. Dolayısıyla bir satış yok, bir şahıs yok, bir vatandaş yok. Hazineye devrediyoruz. Hatta hazinenin güzel tarafı da şu, yarın ihtiyacımız olsa bir daha tahsis de alabiliyoruz hazineden. Yani böyle de bir sıkıntımız yok. Bu bizim için bir fırsat. Ee, ha bu mülkler belediyemizin mülküymüş. Bu tesisler yapılmış, belediye bunlara muvaffakat vermiş ya da tahsis vermiş geçmişte. Ee, ama şu anda Milli Emlak ve hazine bunları kabul ediyor. Ee, borcumuzdan da düşüyor. Konu bununla alakalı. Dediğinize katılıyorum. Komisyona keşke gitseydi vaktimiz olsaydı ama bunları siz iletiyorsunuz. Bunu şu an bütün belediyeler yapıyor. Yani Hı?
Bu, bu ay mı son başkanım? Bu ay, bu ay sonu bu son değil mi?
Abi yapılandırma da şöyle. Bu peşin ödemenin bir tarihi var. O, o peşin ödeme tarihi içerisinde bunları onaylayıp devretmem lazım.
Bu ay son.
Eğer devretmediğim zaman o faiz indiriminden e, yararlanamıyorum.
Yakında var bozuluyor.
Yararlanamayacağımız için de hiçbir anlamı kalmayacak bunu yapmamızın. O yüzden vaktimiz yok. Ama bir şahıs yok, bir satış yok. Yani hazineye devrediyoruz, devlete devrediyoruz aslında. Durum bundan ibaret.
Sayın Başkan, değerleri belli değil.
Bir aynı sıkıntı var işte.
Yani değerlerini bilmiyoruz. Ne kadarlık bir taşınmaz devrediyoruz.
<laughs> Değerleri devlet ne diyorsa o. Değerleri biz belirlemiyoruz. Değerleri hazine belirliyor.
Ve onun dışında sadece belediyemizin vergi borcu değil, Kartepe A Ş'nin de vergi borçları var.
Tabii Kartepe A Ş'nin.
Kartepe A Ş biz denetleyebildiğimiz bir kurum değil. Yani meclis denetimine açık değil.
Doğru.
Ne kadar borcu olduğunu bilmiyoruz.
Evet.
Ve e, ikisi de farklı tüzel kişilikler.
Biz
Yani sahibi biziz. Evet, belediyenin e, devletin kurumu ama biri A Ş, biri kamu kurumu.
ikisi de devletin kurumu.
İkisinin tüzel kişilikleri farklı.
Ama ikisi de devletin ama yani.
Öyle ama bu e, taşınmazlar kime ait?
Hı.
Belediyeye ait. Belediye Kartepe A Ş'nin borcunu karşılarken de usule aykırı olduğunu düşünüyoruz. Farklı bir kurumun borcunu karşılıyor esasında.
İkisi de aynı kuruma ait ama. Yüzde yüz hissesi Kartepe Belediyesi'ne ait. Bakın.
Birinin tüzel kişiliği tamamen bağımsız, yani bağımsız yani.
Yüzde yüz hissesi. Hı?
E,
O zaman yüzde yüz hissesi Kartepe Belediyesi'ne ait olan iki tane kamu kurumundan bahsediyoruz.
ama bizim denetleyemediğimiz bir kurum, bizim görmediğimiz bir kurum. Ve
O ayrı bir konu. Bu siyasi bir konu. Bu siyasi bir konu. Bu hayır.
yok, siyasi değil, yani meclisin görevi değil. O anlamda söylüyorum.
Ya bu, bu, bu bunu anlayabilirim.
Meclisin denetleyemediği bir Kartepe A Ş.
Burada bir sorun yok. Bununla ilgili bilgi isterseniz arkadaşlarımız size detaylı bilgi versinler. Borcu ne kadar, bunların hepsini yazılı olarak da verebiliriz size.
İşte biz bilgiyi aslında komisyonda alabilirdik.
Ama vaktimiz yok ona şu anda. Yani katılıyorum size, komisyona gitseydi keşke vaktimiz olsaydı. Ama bu onaylar, bu arazilerin hazineden tamam biz bunları alırız onayları bize üç ay önce gelseydi, erken gelseydi biz de bunu komisyona gönderseydik bir sorun olmazdı. Şu anda buna vaktimiz yok. Keşke olsaydı. Yoksa biz, buyur Sabri abi.
Şimdi Sayın Başkanım, daha önce tabii ki yine yerleri sattık. Kartepe'de arazileri sattık, parselleri sattık. Şimdi yine baktık. Belediye binasını S G K'ya devrettik borç karşılığında. Şimdi bakıyorum burada on iki parsel hemen hemen. Mezarlık var, cami, dini kullanım alanı var, e, sosyal donatı alanları var. Her yeri mel, şey, maliyeye devrediyoruz. Yok, Kartepe'de devretmediğimiz yer kalmamış. Yani şu anda Kartepe'yi resmen parsel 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 Kartepe'yi bitirdik şu anda belediyenin. Kartepe'de devredecek, satacak yer kalmamış ya. Daha önceki meclis toplantısında ben size dedim ki biraz tabii ki sırtın ağrıyacak, az gerileceksin ama şimdi daha önceki meclis toplantısında daha ben sakin konuşacağım.
Yok abi, yok, yok, yok abi. Sen, sen sinirlenmeden konuş, benim başımın üstünde yerim var. Bir sorun yok.
Daha önceki meclis toplantısında ben size demiştim ki, hatta kızmıştınız. Kartepe'yi parsel parsel satıyorsun demiştim. Doğru mu? Demiştim ve siz de sinirlenmiştiniz. O zaman böyle bir yine sırtınız bayağı ağrımıştı.
Şimdi yine aynısını söylüyorum Sayın Başkan. S G K'ya verdik, Maliye'ye verdik. Şu anda yine vatandaşlara da sattık. Yine vatandaşın alacağı varmış belediye karşılığında arsa sattık, verdik Aslan Bey'de, Maşukiye'de falan. Hatta vatandaşın bir arsası değil, yani kamulaştırılan arsayı bile şey ne diyorlar, şuurlandırmadan aldığımız arsayı bile satışa çıkardık, sattık. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Belediyenin borcu yok denene kadar az dediniz. Geçen sordum size. Dedim ki Sayın Başkan, belediyenin yüz altmış dört milyon borcu var. İşte otuz beş milyonluk arsa satışı yapmışsınız. S G K'ya devredilen hariç. Siz o zaman dediniz ki ya hayır yanlıştır bu hesap öyle değil dediniz. E